Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vadi Mugassir ismi üzerinden de anlaşılacağı gibi Mekke-i Mükerreme'nin hemen Müzdelife ve Mina arasındaki iki noktanın kesiştiği yerde 3-4 kilometrelik bir alanı kapsıyor. Ebrehe'nin gelmiş olduğu 60 bin kişilik fil ordusunun helak edildiği yer işte burası. Görmüş olduğunuz 5 nolu işaret levhasının orada başlayan ve yine diğer 5 nolu işaret levhasının arasındaki kalan bölüm Vadi Mugassir'in ana merkezini oluşturuyor. Ebabil kuşlarının Vadi Mugassir'e gelmiş olduğu yöndeyiz. Bu yön Cidde istikametinden, deniz istikametinden gelen ve öncelikle Kabe'nin üzerinde 7 defa şavt yaptıktan sonra bir tavafı tamamladıktan sonra bu bölgeye gelen ebabil kuşlarının yönü. Evet, ebabil kuşları bu bölgeden, bu taraftan Vadi Mugassir bölgesine büyük bir sesle, büyük bir gürültüyle buraya yöneldiler. Hepsinin ağzında bir, ayaklarında birer olmak üzere 3 tane taş bulunuyordu. Atmış oldukları taşlar isabet eden devenin üzerindeki, atın üzerindeki veya filin üzerindeki insanı paramparça ediyor ve daha sonra o binmiş oldukları bineği parçalıyor ve hepsi yenilmiş bir hamur tanesi gibi paramparça oluyordu. Vadi Mugassir'de başka iki tane hadise daha gerçekleşti. Bunlardan bir tanesi